Bir gün bir adam, İbrahim bin Ethem Hazretlerini görmek ister. Duyduğu menkıbelerden etkilenmiş, onun yüzünü görmekle kalbinde bir nur bulacağını düşünür. Yolunu bulur, uzun bir yolculuktan sonra İbrahim bin Ethem'in bulunduğu beldeye gelir. Köyün dışında, tarlada odun toplayan, eski elbiseler giymiş birini görür. Adam yanına yaklaşır ve sorar. Ey ihtiyar, ben İbrahim bin Ethem'i arıyorum. Onu bana gösterebilir misin? Odun toplayan zat tebessüm eder. İbrahim bin Ethem'i arıyorsun ha, onu bulmak kolay değildir. Ama arıyorsan, işte karşındadır. Adam birden şaşırır. Nasıl yani? Ben, sultanken tahtını terk eden, dünyayı bırakıp Allah'a yönelen o büyük veliyi görmek istiyorum. Sen bana eski elbiseli bir oduncuyu gösteriyorsun. İbrahim bin Ethem Hazretleri o an odun yükünü yere bırakır ve şöyle der. Benim dostum, işte hakikat budur. Beni görmek istiyorsan, dünyadan vazgeçmiş, Allah'a kul olmaktan başka gaye edinmemiş bu halimle göreceksin. Eğer ihtişamlı elbiseler, saltanat veya şaşalı haller bekliyorsan, yanlış kapıya gelmişsin. Zira ben, o İbrahim değilim artık, ben yalnızca Allah'ın fakir bir kuluyum. Adam bu sözler üzerine anlar ki, gerçek büyüklük dış görünüşte değil, kalpteki teslimiyettedir. Gözleri yaşarır ve elini öpmek ister. İbrahim bin Ethem ise ona şöyle der. El öpmekle değil, gönül teslimiyetiyle hakikat bulunur. Git, sen de Allah'a yönel, işte o zaman gerçek İbrahim'i görmüş olursun. Tire tire tire. Bu kıssa, onun tevazu ve Allah'a kullukta erdiği mertebeyi göstermesi açısından çok anlatılır.